Amca ismin neydi?
Ali Rıza.
Ali Rıza amca, bunu kaç yıldır yapıyorsun?
Ben çocukluğumdan beri bu işle uğraşıyorum.
Harika. Çekim yapıyorum, izin veriyor musun?
Tabii tabii çek.
Herkese seni tanıtayım. Amasra'dan Ali Rıza amcamız Şimşir'den şu anda küçük bir çalışma yapıyor.
Bir tane bal çubuğu.
Oo, bal çubuğu. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, öyle mi? <laughs>
Evet.
Şimşir en sert ve en dayanıklı ağaç mı?
En sert ağaçlardan dünyada pelesekten sonra ikinci gelir sertlikte.
Hmm. Bir tek Amasra'da mı var bu ağaç?
Bu Karadeniz bölgesine ait. Karadeniz bölgesinde gelişir.
Hmm.
Ama nesli tükenmek üzere.
Ya, o çok üzücü.
Çok harabeti oldu, çok kesildi.
Ya.
Çok nazlı büyüyor çünkü bu ağaç. Bu ağacın kabuğu ince bir defter yaprağı kadar bir kalınlığı vardır. Senede o kadar bir kalınlık yapabiliyor. Ancak kendisi sıkılığını da sertliğini de oradan alıyor.
Hmm. Koruma altına alsalar keşke.
Böyle bir vernik değil de bir yağ sürüyoruz böyle kaygan olsun diye.
Hı hı.
Evet, bal çubuğumuz çıktı.
Bak. Aa. Aa. Hadi bakalım. Bal getirelim o zaman biz de.
Bu bal çubuğu.
Bir
Bundan balı alacağız. Ekmeğimizi süreceğiz.
yiyeceğiz.
Ben Avrupa'da gezerken bir markette gördüm. Üzerinde böyle bir çubuk var. Ve yalnız plastikti o gördüğüm parça. Bal alınacağını düşündüm ve bunu ağaçtan bu Amasra'da ben icat ettim.
Harikasınız vallahi.
Getirdim, yaptım.
Elinize yüreğinize sağlık.
O zaman modeli biraz daha farklıydı. Şu arasını komple incecik yapıyorduk. Ben şekil değiştirdim.
Hı hı.
Herkes o modelden devam etti. Bir de yekpare yapıyorum ben.
Hı hı.
Şimdi ağaç fazla gitmesin diye ucunu yapıyorlar, sapını da üzerine takı veriyorlar tutkalla. Tutkal olmaz diye düşündüm.
Doğru.
Yekpare. Yani onun için böyle bir
Harikasın amca. Vallahi bunu ben her yere yayınlayacağım. Haberin olsun.
bal çubuğu şimşir ağacından.
Teşekkür ediyoruz.
Yağ su çekmez, herhangi bir deforma olmaz, yıllarca kullanılır.